Evet, şoförün çilelerinden bir tanesi. Bir sefer dönüşündeyiz. Gene yaklaşık iki saat bekleyeceğimiz kuyruktayız. Yol çalışması var. Bükreş, Romanya Bükreş'teyim. Bükreş'in çevre yolundayım. Çevre yolundan yirmi kilometre, yirmi beş kilometre ilerleyeceğim ama herhalde on kilometreyi bir saatte eder bu iki saat. yedi sekiz kilometre böyle bir kuyruk var. Bayağı yavaş ilerliyor. Son dakika gümrük yetişti. Çıkabildik, doktorluk yükümüz. Ama tabii mühürü yaptıramadık. Mühürü Hamzabeyli'de. Mühür yetişmediği için Hamzabeyli'ye kaldı. Hamzabeyli'de yaptıracağız. Buralar tamamen değişecek bu yollar. Şu an çevre yolu bu şekilde olmasının ihtimali yok. Tek gidiş geliş. Bazen çift gidiş çift geliş oluyor ama şerit. Bazen de tek gidiş geliş. Bu yollar tamamen genişleyecek. Sol tarafta tren yolu var. <clears throat> Artık burayı dört şerit nasıl yaparlar bilmiyoruz ama sağa doğru kaymaları lazım. Solda tren yolu olduğu için tren yoluna doğru yol genişlemez. Sağa doğru genişleyecek mecburen. Sağ tarafta da ileride askeriye var. Evet. Böyle acil durumlarda biraz önce ambulans geçti ama yol açılıyor yani ambulansa. Şu biraz önce de geçen de polisti. Polisten önce ambulans geçti ama o zaman kaydı başlatmamıştık. Evet. Biraz daha hızlandık herhalde. Burada gece gündüz farlar açık. Farlar kapalı gitmiyoruz arkadaşlar. Farlar açık. Ama bu yolda çok kaza oluyor.
Ne diyeyim yani, halimiz bu. Sıralar, şoförün çilesi, transport camiasının, şoför camiasının çilesi bu arkadaşlar. Bu kuyruk bu şekilde devam edecek. Tabi video yapmaya kalksak bu videoya sığmaz. iki saat. Millet zaten on beş yirmi dakikalık videoyu zor izliyor. Bunu yani iki saatlik video olsa nasıl izler? Şöyle çevireyim de adamlar tek şeritli yolda Roman plakalılar, yani tek şeritli yolda Roman plakalı tırlar bayağı hızlı gidiyor. Romanya'dan küçük bir video, kısa bir video. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bize de inşallah hayırlı yolculuk, kazasız belasız herkese.